Abla bitti.
Suyu değiştirmedin değil mi?
Yok yok kaynar suyla yıkandım. Bak tertemiz oldum hep.
İyi geç. Bu da sana ders olsun. İyi oldu.
Ne yapıyorsun abla?
Hep bunlar bulandırıyor senin kafanı.
Ne yapıyorsun abla?
Çekil.
Ne yapıyorsun?
Yaklaşma. Hep kafanın içinde bu pislik şeyler.
Abla. Dur atma onları dur.
Leş gibi pislik içinde artık o hayalleri kurmayacaksın.
Ne olur elleme. Elleme ne olur.
Çekil, yaklaşma dedim bana.
Ben ne istersen yaparım, elleme ne olur atma.
Kes sesini.
Ne olur bırak.
Şunlara bak şunlara. Aşk romanıymış. Kapkaranlık pislik içinde şeyler be. Bu mu güzel? Şu pisliğe bak şu pisliğe. Bu mu aşk romanı? Pislik be bu. Allah bilir gece rüyalarına da giriyordur bu pislikler. Hay Allah'ım sen benim kardeşimi affet ya Rabbim. Ne olursun onun günahlarını affet.
Abla yemin ederim içinde öyle kötü bir şey yok. Olsa ben zaten elimi sürmem. Ölümü gör ne olur. Televizyon izletmiyorsun bari bunları alma ne olur.
Televizyonda ne var da izleyeceksin? Çok mu matah? Pislik içinde, ayıp içinde hepsi be.
Tamam ben bunları alayım ya.
Dokunma hiçbir şeye. Onları da alacağım, hepsini birlikte atacağım.
Ne olur abla beni öldür ama alma hiçbirini. Ne olur alma. Ne olur onları alma. Onlar benim tek şeyim ne olur. Ne olur.
Bir daha şirkete gitmeyeceksin.
Tamam.
Bir daha sözümden çıkmayacaksın. Ne dersem onu yapacaksın. Bana söz ver.
Yok çıkmayacağım. Söz çıkmayacağım hiç.
İyi tamam kalsın şimdilik. Bunu alıyorum ama.
Aa, o benim en sevdiğim. En sevdiğim o.
İyi karar ver. Ya bunların hepsi ya da bu.
Ama ama ben şimdi söz verdim.
Gülben, bir daha söylemeyeceğim. Ya bu ya da bunların hepsi. Yakarım bunları, anladın mı?
O kafanın içini temizleyeceğim. Pislik içinde pislik. Günah dolu.